Aşkın anayasası madde bir, kavuşmak yok. Aşkta kavuşmak olmaz. Kavuşmak olursa çoluk çocuk olur, torun falan olur ama kavuşmak olmaz. Çünkü aşk bir fotoğraf değil, ucu sonsuza giden bir filmdir. Asla the end yazmayan bir filmdir, bir süreçtir, bir hayat tarzıdır. İlahidir, Allah'a dairdir ve sınırlı hayatı olan insanın sınırlı e, birkaç günlük dünyada bir avuç kara parçası üzerinde kemaliyle idrak edebileceği bir şey değildir. Esasen dünya saadetin de felaketin de kamilen tecellisine yetersizdir. Çok ağdalı bir cümle oldu belki ama saadet de felaket de, mutluluk da, e, üzüntü de e, kemal derecesinde, en üst derecede dünyada tecelli edemez. Neden? Yetersizdir. Zamanı kısa, mekanı dar. O yüzden. Kavuşma olmaz denince modern insan bunu kolay anlayamayabilir. Onu açıklamak lazım dediğin gibi bir kıssayla. Ashab-ı kiram içinde bir zat o kadar büyük hizmeti var ve onun sözleriyle yetişen insanlar var ki onlara biz tabi'in diyoruz. Tabiinden bir zat, Ashab-ı kiramdan bir zatı büyük bir aşkla seviyor. Ömrü boyunca onu sayıklamış. Ah bir görsem, görebilsem tarzında. Derken kendisi de hayli yaşlandığı bir dönemde evde yatarken, yani ayağa bile kalkamıyor haldeyken kapıya birisi geliyor. Kapı çalınıyor. Çocuklar kalkıp bakıyorlar. O sahabi gelen. Müjde veriyorlar. O geldi babacığım diyerek büyük bir müjdeyle babalarının sevinmeleri, sevinmesini bekliyorlar. Üzülüyor birden, kaşlarını çatıyor, ciddileşiyor. Müsait değiliz, görüşemeyiz, dönsünler diyor. Çocuklar telaşa düşüyor, kırılır diye korkuyorlar. O büyük sahabiyi incitmekten korkuyorlar. Siz söyleyin diyor. Görüşemeyiz, onlar kırılmaz diyor. Ve bunu arz ediyorlar. Efendim babamız görüşmek istemiyor. Dönsünler dedi. Çekine çekine söylüyorlar. Hakikaten üzülmeden peki yavrum selamımı söyleyin deyip dönüyor sahabi. Çocuklar geri geliyorlar. Babacığım ömrünce özledin. Hiç beklemediğin bir anda kapıya geldi. Ama kabul etmedin. Bu ne demek? Anlayamadık dediler. Cevabı şu oldu. Evlat, kavuşmak güzel de bu dünyadaki bütün kavuşmaklar ayrılıkla sonuçlanır. Ayrılma vakti geldiğinde sizi yetim bırakırdım. Kalbim buna dayanmazdı. O yüzden ayrılık olmayan yere erteledik görüşmeyi dedi. Yani hayat sonsuz hayattır.